Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fark etmediğimiz 4-5 tane size bir şey göstermek istiyorum hayatımızda. Buralara ekledim. İsterseniz ilkinden başlayalım. İlki arkadaşlar gördüğünüz gibi bu. Saat. Saatte fark etmediğimizi düşünüyorum. Şöyle bir saat. Bakın. Bunların toplamı yani yan yana hepsi böyle. Bunların toplamı 13 ediyor. Nasıl mı? 12 ile 1'i toplayınca 13. 11 ile 2 toplayınca 13. Ay pardon. 10 ile 3'ü toplayınca 13. 9 ile 4'ü toplayınca 13. 8 ile 5'i toplayınca 13. 7 ile 6'yı toplayınca 3. Size soruyorum, bu tesadüf mü yoksa değil mi? Yoksa bilerek mi yapılmış? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Hemen diğerine geçelim. Diğeri arkadaşlar CD'den nasıl gökkuşağı çizilir? Hatta arkadaşlar onu yapmayalım. Bu. Bunu herkes yani tanıyordur diye düşünüyorum. Şunu şöyle çıkartıyoruz. Ondan sonra buraya yapıştırıyoruz kağıda. Ama bakın şunu çıkartayım ben bir. Bakın arkadaşlar normal bir şekilde çıkarttım. Böyle yapıştırdım. Bakın arkadaşlar. Şöyle eğik bir şekilde, yani dümdüz değil. Bakın. Böyle bastırınca düzeltmeye çalışıyoruz ama kendi kendine yine kalkıyor. Peki bunu nasıl düz bir şekilde kullanacağız? İlk önce arkadaşlar yine böyle yapıyorum, bakın. Tam çıkacak gibi değil de böyle yapıyorum. Ondan sonra ay pardon. Böyle yapıyorum, yana getiriyorum. Ondan sonra yandan böyle yapıyorum. Yandan böyle yapacağım. Bakın unutmayın. Böyle yapıyorum. Ondan sonra yana gelip böyle çıkartıyorum. Çıkartabilirsem tabii ki. Durun ben şunu bir çıkartayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkarttım. Bu sefer arkadaşlar böyle yapıştıralım bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tamamen yapışık, bu böyle yani yukarıya doğru kalkmış bir şekilde. Tekrardan göstereyim.
Böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra yandan böyle çıkarıyorsunuz. Ondan sonra böyle yapıştırdığınızda bu böyle hiç kalkmıyor. Bu böyle kalkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar bunu da yapın, olacak diye düşünüyorum. CD'den nasıl gökkuşağı çıkarılır? Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Burada arkadaşlar bu videoya 30 like gelse bunun yenisi gelecektir. Hemen CD'den çıkarabilirsem tabii ki, durun. Evet arkadaşlar, CD'yi çıkardım. Şimdi arkadaşlar kamerayla böyle tutuyorum. Ve birazdan gökkuşağı oluşmaya başladı. Bakın şurada bir gökkuşağıcımız var. Bakın şu an gökkuşağı oluştu. Kamerayla böyle yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar şu an gökkuşağı tam şurada. Şöyle döndürelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gökkuşağı şu an burada. Şöyle göstereyim. Şu an arkadaşlar gökkuşağı yaptık. Ya da arkadaşlar lambanıza doğru, lambanız açıksa lambaya doğru tutun. Yine bakın. Bakın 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 ne güzel de oldu. Evet arkadaşlar, lambanız açıksa gece yapabilirsiniz. Lambayı doğru tutup şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen dördüncü deneyimize de geçelim. Dördüncü deneyimizde arkadaşlar neydi ya? Unuttum. Durun. Evet arkadaşlar. Bu arkadaşlar şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bu şuradaki elimiz endişeyi gösteriyor. Buradaki korku, buradaki öfke orta parmağımız ve buradaki de üzüntü, buradaki de neydi ya? Unuttum. Neyse arkadaşlar. Korkunuz varsa şuradaki parmağınıza böyle bastırıyorsunuz 30 saniye ve korkunuz geçiyor. Ben öyle duydum. Eğer endişeniz varsa buradaki parmağınıza, yani baş parmağınıza doğru bastırıyorsunuz. Hangi şeyiniz varsa oraya doğru bastırıyorsunuz 30 saniye ve geçiyor diye duymuştum. Ben pek inanmadım ama benim üzüntüm vardı. Şuradaki parmağıma doğru bir tuttum, 30 saniye geçti arkadaşlar. Ben buna inanmıyordum ama doğru tuttu. Şimdi arkadaşlar diğerinki deneyimize de geçelim. Bu arada arkadaşlar abone olup bildirimleri basıp tümünü seçmeyi unutmayın sakın. Bu arada arkadaşlar bu parmağının da ne olduğunu unuttum. Ha, özgüven. Özgüvendi değil mi burası? Bakın arkadaşlar ben hepsini şuradaki bilgisayardan gördüm. Şöyle açalım bakalım.
E hadi oturalım. Ellerimi yıkayayım, hemen geliyorum.
Yeterli. Bakın sistem çok basit.
Bakın arkadaşlar, ben buradan gördüm.
Bas, sakinleşeceksin. Üzüldün mü? Basıyorsun. Rahatlıyorsun.
Bakın arkadaşlar, burada ben buradan gördüm.
Endişelendin. Üzüldün mü? Basıyorsun.
Bakın burası da arkadaşlar bu parmağınızda özgüven. Bakın buradan da gördüm ben. Sıradaki deneyimizi de geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki deneyimiz de şu. Dikkat ettiyseniz bunun ismini unuttum. Cımbız, pardon, cımbız bunun ismi. Şöyle kaldıralım. Cımbız bunun ismi. Cımbızların altında dikkat ettiyseniz hep bir şöyle bir düğme var. Nasıl? Neden? Hemen arkadaşlar göstereyim. Oradaki de şu düğmeye basıyorsunuz. Ay durun, tamamen açalım. Evet arkadaşlar, hepsini açtım şöyle. Şimdi düğmeyi basıyorum arkadan ve bu böyle kalkıyor. Şuradaki şey kalkıyor ve bunu arkadaşlar rahatlıkla da döndürebiliyorsunuz. Arkadaşlar ben bunu daha yeni gördüm. Şuradaki düğmeye basıyorsunuz ve sonra da arkadaşlar buradaki şey böyle dönüyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Zaten babamlar ve ablamlar geldi. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Anne susun susun. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.